Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Altın Silsile Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatı. Melun Ebu Cehil şeytanı bile kıskandıracak o karanlık planını şöyle açıkladı. Her kabileden güçlü kuvvetli birer genç bulalım. Eli silahlı bu gençler ona bir anda saldırsınlar ve hep birlikte vurup öldürsünler. Böylece onun kanı bütün kabilelere dağılmış olur. Bu durumda Abdümenafoğulları bütün kabilelerle savaşmaya güç yetiremeyeceği için diyet almaya razı olurlar. Biz de diyeti öder ve böylece kurtulup rahata kavuşuruz. Tabi öldürmeyi planladıkları zat herhangi biri değil, Allah'ın elçisiydi. Onların bu çirkin planına karşı Allah Celle Celaluhu elbette onu koruyacaktı. Nitekim Rabbimiz ne buyuruyor?
Estaizu billah. Ve iz yemkuru bikellezîne keferû liyuthbitûke ev yaqtulûke ev yuhricûk. Ve yemkurûne ve yemkurullah. Vallahu hayrul mâkirîn. Sadakallahul azîm.
Ve hani bir zaman kafirler seni tutup bağlamak veya seni öldürmek veyahut seni sürüp Mekke'den çıkarmak için tuzaklar kuruyorlardı ve onlar hile yaparlar. Allah Celle Celaluhu da onların hilelerini boşa çıkarır. Allah Celle Celaluhu hilekarlara ceza verenlerin en hayırlısıdır. Enfal Suresi 30. Ayet. Müşrikler almış oldukları kararlarını tatbik etmek için hemen harekete geçtiler. O günün gecesi her bir kabileden bunu yapacak kimseler seçtiler. Hani bir nevi kiralık katiller tuttular. Bu kiralık katiller Efendimiz'e baskın yaparak suikaste bulunmak için evinin etrafını sardılar. Havanın iyice kararmasını ve etrafın sakinleşmesini beklemeye başladılar. Tabi Cebrail aleyhisselam müşriklerin aldığı kararı gelip Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme haber verdi ve Mevla Teala'nın hicret için emir buyurduğunu ve neler yapması gerektiğini bildirdi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu anh'ı kendi yatağına yatırdı. Elindeki emanetleri verip onları sahiplerine teslim ettikten sonra kendilerine yetişmesini söyledi. Sonra sonsuz bir tevekkül ve teslimiyetle hiçbir endişe ve telaş emaresi göstermeden evinden çıktı.
Mübarek ellerine bir avuç toprak alarak müşriklerin üzerine serpti ve Yasin suresinin vaat ettiler. O gün için adeta bir servet değerindeki bu deve sürüsüne sahip olmak arzusuyla herkes seferber olup Efendimiz'i bulmak için yollara düştüler. Müşriklerin reisi ve küfrün baş kahramanı Melun Ebu Cehil de bizzat arama çalışmalarına katılmış, özel bir ekiple beraber yollara düşmüştü. Onların arama ekibi içinde çok mahir iz sürücüler vardı ve iz süre süre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın bulunduğu Sevr mağarasına kadar geldiler. Müşrikler gelmeden az önce Allah-u Teala'dan emir alan bir örümcek kendine has geometrik şekillerle mağaranın ağzını baştan başa örmüş, bir dağ güvercin de mağaranın girişine yuva kurarak yavrusunu bırakmıştı. Mağaranın kapısında bir nevi muhafızlık yapıyor, Resulullah'ı koruyorlardı. Örümcek ağına ve kuş yuvasına bakınca sanki bu mağaraya yıllarca hiç girilmemiş izlenimi veriyordu. Halbuki iki dost içerideydi. Müşriklerin sesleri içeriden duyuluyordu ve Hazreti Ebubekir korku içindeydi. Şayet eğilip bakacak olsalar görecekler diye telaşlanıyordu. Ama bu korku ve telaşı elbette kendisi için değildi. Zira onun derdi zaten bu yola can vermekti. O Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir şey olursa diye endişe ediyordu. Çünkü her şeyden çok sevdiği ve anam babam sana feda olsun diye hitap etti Efendimizin başına şayet bir iş gelecek olsa zaten yaşayamazdı. Peygamber Efendimiz hicret arkadaşını şöyle teselli ediyordu. Ya Ebu Bekir, iki kişinin üçüncüsü Allah Celle Celaluhu olursa akıbet ne olur sanıyorsun? Korkma. Şayet onlar şuradan gelecek olursa biz de buradan çıkar gideriz. Bu sözler üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin işaret buyurduğu tarafa bakınca gördü ki mağaranın o tarafı denize bitişmiş, dalgalar mağaraya vuruyor ve kıyısında da bir kayık hazır bekliyordu. Mevla Teala şöyle buyuruyor. Onu Mekke'den çıkardıkları zaman ikisi mağaradaydılar. O vakit peygamber arkadaşına şöyle diyordu. Mahzun olma, zira Allah bizimle beraberdir. Nihayet Allah-u Teala onun üzerine sekinetini, manevi huzurunu indirdi. Tevbe suresi 40. ayet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Ebu Bekir radıyallahu anh'ın 3 gün kaldıkları Sevr mağarası da Hira mağarası gibi İslam tarihinde çok büyük öneme sahiptir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilahi vahyi Hira'da almış, ehlince malum olan pek çok sırları da yâr-ı gârı Mağara dostu Hazreti Sıddık'a Sevir mağarasında tevdi etmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada Ebu Bekir radıyallahu anh'a bizzat teveccüh ederek Allah kalbime neyi ilka ettiyse ben de onu Ebu Bekir'in sadrına akıttım buyurmuş ve silsile-i emaneti orada telkin ve tevdi etmiştir. İşte bu manevi emanet tasavvufi tabirle inikası hal yoluyla gönülden gönüle aktarılarak altın silsile vasıtasıyla günümüze kadar intikal ede gelmiş ve bundan sonra da biiznillah böyle devam edecektir. Hülasai kelam, mağaranın kapısına kadar gelen müşrikler kapıdaki örümcek ağını ve yuva yapan güvercinleri gördüklerinden ne eğilip baktılar ne de mağaraya girdiler. Hatta içlerinden bazıları mağaraya girip bir bakalım deyince Ümeyye bin Halef buna itiraz ederek şöyle dedi. Sizin hiç aklınız yok mu? Şu mağarada ne işiniz var? Vallahi benim kanaatime göre bu örümcek ağı Muhammed doğmadan öncesine aittir. Böylece geldikleri gibi gerisin geriye defolup gittiler. Tabi bu hicret olayını düşününce, bu yolda çekilen sıkıntı ve meşakkatleri göz önüne alınca ister istemez insanın hatırına geliyor ki Miraç olayında Efendimiz'i Mekke-i Mükerreme'den alıp çok kısa bir zamanda Mescid-i Aksa'ya, oradan da 7 kat göklere çıkaran Hazreti Allah Celle Celaluhu ne hikmetse Efendimiz'i Mekke'den Medine'ye hicret ederken de göz açıp kapıncaya kadar meşakkate ve sıkıntıya maruz bırakmadan götürmedi. Sıkıntılar çekildi. Korkulu anlar yaşandı. Hatta Efendimizin mübarek ayakları açılıp incindi ve kan revan içinde kaldı. Bu yolda çileler çekildi. Allah Celle Celaluhu'ya karşı bir takım bedeller ödendi. Demek ki çalışmadan, gayret etmeden başarı kazanılmıyor. İslam davası yolunda alınlar terlemeden, yorulmadan, daralmadan, bir takım korkular yaşanmadan zafer müyesser olmuyor. Demek cennet bu kadar ucuz değil. Bundan sonra Efendimiz artık yoluna rahatça devam etti. Tabi Efendimizin yola çıktığını haber alan bütün Medine halkının gözü yollardaydı ve herkeste heyecanlı bir bekleyiş vardı. Kadını, erkeği, genci, yaşlısı, çoluğu, çocuğu ağaçlara, damlara çıkarak Resulullah'ın Medine'ye teşrif etmesini gözlemeye başlamışlardı. Bütün halk adeta tek vücut ve tek kalp olmuş, hasret ve heyecanla onu bağrına basmayı bekliyordu. Resulullah'ı başlarının tacı, gönüllerinin sultanı yapacaklardı. Her gün sabah namazı kıldıktan sonra Harre mevkiine çıkarak öğle sıcağı basıncaya kadar Efendimizin yolunu gözlerlerdi. Yine bir gün uzun uzun yollara bakmışlar, sonra da dönüp evlerine girmişlerdi ki Yahudilerden birisi bir iş için evinin damına çıkmış, Uzakları gözlüyorken baktı ki Peygamber Efendimiz nurlara gark olmuş bir şekilde geliyor, bütün ovayı ve sahraları nuruyla doldurmuş, güneş ışığından daha da parlak bir heybet ve haşmetle geliyor. O Yahudinin bütün vücudu titremeye ve sarsılmaya başladı ve en yüksek sesiyle haykırdı. Ey Müslümanlar, müjdeler olsun size. Beklediğiniz ulu zat işte teşrif ediyor. Bu haber karşısında tüm Medine halkı yollara akın etmeye başladı. Çoluk çocuk, genç ihtiyar, hür köle, tüm Medine halkı kadınıyla erkeğiyle süslenmişler ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi karşılamak üzere yollara dökülmüşlerdi. Bera bin Azib der ki, Medinelilerin Resulullah'ın gelişine sevindikleri kadar hiçbir şeye sevindiklerini görmedim. Sevinçten ağlayanlar, mutluluktan oynayanlar, şiirler ve metiyeler söyleyenler. Medine'nin veda yokuşu başından üzerimize ayın 14'ü doğdu. Şükürler olsun, şükür bize vacip oldu. Ey aramıza gönderilen, itaat edilmesi gereken bir şeyle geldin, geldin Medine'ye şeref verdin. Ey davetçilerin hayırlısı, hoş geldin. Medine dönemi. Böylece baskı, zulüm ve işkencenin akla geldiği Mekke dönemi kapanıyor, İslam'ın bağımsızlığını ve hakimiyetini ilan edeceği tebliğ ve davet faaliyetinde yeni bir sayfanın açıldığı Medine dönemi başlıyordu. Hicretten sonra Medine İslam'ın merkezi olmuş, gerek muhacirler gerekse İslam'a kucak açan Ensar-ı Kiram Efendimizin etrafında sımsıkı kenetlenmişti ve ilk iş olarak Müslümanları bir araya cem eden en kutsi makam olan mescit inşasına başlandı ve kısa zamanda bitirildi. Peygamber Efendimizin de bizzat çalıştığı bu mescidin bir kısmı ibadethane, bir kısmı suffa denen ilk yatılı medrese, bir kısmı da kendi saadethanesiydi. Müslümanlar her gün 5 defa burada toplanıyor, Rablerinin huzurunda el bağlamış olarak aynı safta durup huşu ile ubudiyetin zirvelerine çıkıyorlardı. O manevi atmosfer onları birbirlerine iyice kaynaştırıyor ve daha çok kenetliyordu. Bunun yanında eğitim ve öğretim faaliyetleri mescidin Suffa denilen kısmında yapılıyordu. Mescide bitişik olarak bina edilen Suffa Mektebi, Müslümanların dini meselelerde eğitildiği ve gerekli bilgilerin öğretildiği önemli bir ilim merkezi durumundaydı. İslam ümmetinin nüvesini oluşturan ashab-ı kiramın önde gelenleri ve sahabenin alimleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nezaretinde işte bu Suffa Mektebi'nde yetişmişlerdi. Peygamber Efendimiz tarafından yaptırılan ve zaman zaman tamirat görerek günümüze kadar gelen Mescid-i Nebevi İslam devletinin ilk merkezi olmuştu.
Bununla birlikte Medine'ye hicretten hemen sonra savaşa izin veren ayet-i kerimelerin nazil olmasıyla Mescid-i Nebevi'de başka işler de yapılmış, İslam devletinin oluşması ve yönetilmesinde oldukça önemli görevler üstlenmişti. Şöyle ki gaza ve seriyeye çıkacak olan İslam ordusu orada teçhiz edilirdi. Sancak, bayrak ve askeri nişanlar mescitte verilirdi. Silah ve mühimmat orada dağıtılırdı. Peygamber Efendimiz ashabıyla orada istişare eder, savaş ve barış kararlarını orada alır, elçi heyetlerini yine orada kabul ederdi. Topluma ait bütün meseleler neredeyse orada çözüme kavuşturulurdu. Yani Peygamber Mescidi ibadethane olmasının yanında aynı zamanda İslam ordusunun bir kışlası durumundaydı. Hülasa-i kelam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicretinden itibaren vefatına kadar 10 sene sürecek olan yeni bir dönem başlıyordu. Bu dönemde İslam dinini her tarafa ulaştırıp insanları şirkin karanlığından kurtarmak için tebliğ ve davetler yapılacak, mallarını ve canlarını ortaya koyup nice cihatlara çıkarılacaktı. İlk önce Şanlı Bedir, sonra Uhud, sonra Hendek ve ardından nice kuşatmalar, gazveler ve fetihler geldi. Efendimizin ve ashabının yıllar önce üzülerek, gizlenerek, garip bir şekilde ayrılmak zorunda bırakıldıkları Mekke'ye yıllar sonra zaferle dönüyorlardı. Önceleri sayı olarak azdılar, çoğaldılar. Zayıftılar, güçlendiler ve gün geldi 10.000 kişilik muazzam bir orduyla başlarında muzaffer bir komutan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olduğu halde bu mübarek beldeye geri döndüler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye Fetih Suresini okuyarak giriyordu. Allah-u Teala'ya karşı duyduğu derin minnet ve şükrandan dolayı mübarek başını tevazuyla önüne eğmiş, neredeyse sakalı devesinin yelesine değecekti. Kabe'de 360 tane put vardı. Efendimiz elindeki asa ile o putların hepsini yer ile yeksan ederken şu ayeti kerimeyi okuyordu. De ki, hak geldi, batıl zail, yok oldu. Şüphe yok ki batıl yok olmaya mahkumdur. İsra suresi 81. ayet. Peygamber Efendimizin şemali. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tarifi imkansız güzelliğini anlatmaya çalışırken onu hakkıyla anlatmamanın sıkıntısı çekilmiş, ilmin kapısı olan Hazreti Ali radıyallahu anh bile bu hususta ifade güçlüğü çektiğini beyan etmiştir. Ama yine de Zat-ı Risaleti görme arzusu duyan ve onu görme iştiyakı ile yanıp tutuşan peygamber sevdalılarına Efendimizin fiziki portresi anlatılıp tasnif edilmeye çalışılmıştır. Eldeki hilye metinlerinden Efendimizin Hilye-i Şerifinin bir özetini arz edelim.
Peygamber Efendimiz bütün yaratılmışların en güzeliydi. Azalarının hepsi mütenasip, mükemmel ve birbirine uygundu. Mübarek yüzü dolunay halindeki ayın parlaklığı gibi nur saçardı. İki omuzları arası genişti. Mübarek vücudu güçlü ve kuvvetli idi. Omuzları, pazuları ve baldırları irice, bilek mafsalları kalındı. Avuçları geniş olup parmak uçları uzunca idi. Parmaklarının şekli gümüşten imal edilmiş kamış bir kaleme benzerdi. Mübarek cildi ise ipekten yumuşak idi. Ne şişman ne de zayıftı. Karnı ile göğsü aynı hizadaydı. Göğsünden göbeğine kadar inen kıldan bir hat vardı. Efendimizin boyu ne kısa ne uzundu. Bununla beraber yanında bulunanlardan daima uzun görünürdü. Oturduğu zaman omuzu oturanların hepsinden yukarı olurdu. Mübarek başı vücuduna uyumlu şekilde büyükçe idi. Parlak alnı genişti. Hilal kaşları uzunca idi. İki kaşının arası açık fakat kaşları birbirine yakın idi. Çatık kaşlı değildi. İki kaşının arasında öfkelendiği zaman kabarıp beliren bir damar vardı. Letafet nişanı olan kirpikleri uzun, gözleri irice ve kudretten sürmeli idi. Gözlerinin karası çok kara, beyazı çok beyazdı. Ancak beyazında az bir kırmızılık vardı. Mübarek burnu gayet güzel olup orta yeri bir miktar yüksekti. Tombul yüzlü ve yumru yanaklı değildi. Yüzünde hafif bir değirmilik vardı. Mübarek ağızları genişçe, dişleri bembeyazdı. Ön dişleri birbirine tam bitişik değil, seyrekçe idi. Söz söylediği zaman saadetli ağızlarından inci tanelerinden daha berrak olan dişlerinin parıltısı görülürdü. Ondan daha fasih ve tatlı sözlü kimse görülmedi. Mübarek sözleri gayet kolay anlaşılır, konuştuğunda gönülleri fetheder ve ruhları kendine meylettirirdi. Bir kimse saymak istese söylediği kelimeleri saymak mümkündü. Bazen iyi anlaşılması için kelimeleri 3 kere tekrar ederdi. Sümbüllerden daha zarif ve daha hoş kokulu bulunan saçları ne pek kıvırcık ne de pek düzdü. Bu ikisi arasında dalgalıydı. Boyca kulak yumuşaklarını geçmezdi. Mübarek sakalı şerifi sıkça ve gür idi. Bir tutamdan fazlasını keserdi. Vefatı sırasında mübarek sakalında beyaz kıllarının sayısı 20 kadardı. Efendimizin son derece güzel olan o nurlu berrak yüzünde sanki güneşin nurları parlardı. Rengi kireç gibi beyaz değil, hamamdan yeni çıkmış gibi pembemsi beyazdı. Mübarek boynu saf mermerden tıraş edilen heykellerin boynu gibi gümüş berraklığındaydı. Kürek kemikleri arasında güvercin yumurtası büyüklüğünde kırmızımtırak bir ben vardı ki bu nübüvvet mührüydü. Ayaklarının altı çukur idi, düz taban değildi. Ayaklarının üstü ise pürüzsüzdü. Öyle ki üzerine su dökülse yağ gibi akar giderdi.
Yürürken yokuştan aşağı iniyormuşçasına tevazu sebebiyle önlerine hafif eğik şekilde yürürlerdi. Ayaklarını ses çıkarıp toz kaldıracak şekilde yere sert vurmazlar, adımlarını uzun ve seri atmakla beraber sükunet ve vakar üzere yürürlerdi. Yanında yürüyenler süratli yürüdükleri halde onun normal yürüyüşünden geri kalırlardı. Yürürken rastgele sağa sola bakmazlardı. Bir tarafa dönüp baktıklarında ise bütün vücutları ile birlikte vakarla dönerlerdi. Yere bakışları göğe bakışlarından çoktu. Bir yoldan geçtiği güzel kokusundan belli olurdu. Çünkü onun mübarek cisimleri pak ve temiz, kokusu çok hoş idi. Koku sürünsün veya sürünmesin vücudu ve teri en güzel kokulardan daha güzel kokardı. Onunla musafaha eden kimse bütün gün onun güzel kokusunu duyardı. Mübarek eliyle bir çocuğun başını okşasa meydana gelen hoş koku o çocuğa siner, diğer çocuklar arasında belli olurdu. Onu ansızın gören kimse onun heybetinden etkilenirdi. Onunla görüşüp konuşmak şerefine kavuşan kimse ona karşı derin bir sevgi duyardı. Efendimizin yüksek hallerini yakinen görüp anlatanlar onun bir dengini ne daha önce ne de daha sonra görmediklerini itiraf ederlerdi. İmam-ı Kurtubi şöyle buyurmuştur. Resul-i Ekrem Efendimizin hüsnü cemali tamamen zahir olmamıştır. Eğer vücudunun bütün güzellikleri olanca hakikatiyle görünse ashabı ona bakmaya takat getiremezdi. Hülasa o bir de letafet ve mükemmeliyet mucizesi olan çok yüce bir şahsiyet idi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah bes, baki heves.